Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Beynema nahnu culusun inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem iz ca'ahu raculun fekale ya Resulallah halaktu kâle mâ lek kâle veka'tu ala imraati ve ana saim. Peygamber aleyhisselamın yanında otururken bir kimse geldi ve ey Allah'ın Resulü helak oldum dedi. Peygamber Efendimiz sana ne oldu buyurdu. O da oruçlu iken hanımıma yaklaştım dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hel tecidu rakabeten tu'tikuha? Kâle la. Kâle fehel testati'u en tasuma şehreyn mütetabi'ayn? <clears throat> Fekâle la. Fekâle fehel tecidu it'ame sittine miskinen? Kâle la. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine azat edebileceğim bir köle bulur musun buyurdu. O da hayır dedi. Peş peşe iki ay oruç tutabilir misin buyurdu. Hayır dedi. altmış fakiri doyurabilecek bir şey bulur musun, bulabilir misin dedi. Hayır dedi. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz bekledi. فَمَكَثَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem فَبَيْنَ نَحْنُ عَلَى ذَٰلِكَ أُتِيَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem بِعَرَقٍ فِيهَا تَمْرٌ وَالْعَرَقُ الْمِكْتَلُ قَالَ أَيْنَ السَّائِلُ فَقَالَ أَنَا قَالَ خُذْهَا فَتَصَدَّقْ بِهِ فَقَالَ الرَّجُلُ أَعَلَى أَفْقَرَ مِنِّي يَا رَسُولَ اللّٰهِ فَوَاللّٰهِ مَا بَيْنَ لَابَتَيْهَا يُرِيدُ الْحَرَّتَيْنِ أَهْلُ بَيْتٍ أَفْقَرُ مِنْ أَهْلِ بَيْتِ فَضَحِكَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem حَتَّى بَدَتْ أَنْيَابُهُ ثُمَّ قَالَ أَطْعِمْهُ أَهْلَكَ. Efendimiz Aleyhisselam bir müddet durdu. Biz de böyle beklerken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın içerisi hurma dolu olan bir zembil getirildi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam soruyu soran nerede buyurdu. O da buradayım dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu al ve sadaka olarak dağıt buyurdu. Adam ey Allah'ın Resulü benden daha fakirine mi vereceğim? Allah'a yemin olsun ki iki siyah taşlık arasında bizden fazla muhtaç olan yoktur. Yani şu Medine'de bizden daha muhtaç olan kimse yok. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam yan dişleri görünene değin güldü ve haydi dedi ailene yedir buyurdu. Hadisi Buhari Müslim rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: Ramazan günü oruca niyet ettikleri halde kendi istekleriyle cimada bulunurlarsa kefaret konusunda kadın ve erkek eşittir. Birliktelik unutularak olursa veya kendi istekleriyle olmayıp zorlanırlarsa veya oruca niyetlenmemişlerse kefaret gerekmez. Erkek karısını ilişki için zorlarsa cezayı yalnızca erkek çeker. Kefaret hadis-i şerifteki sıralamaya göre olmalıdır. Önce köle azat eder. Eğer bundan acizse iki ay arka arkaya oruç tutar. Bundan da acizse ailesini doyurduğu normal bir yiyecekle altmış fakiri doyurur. Aciz kalmadıkça bir halden diğerine geçmesi caiz değildir. Müminler birbirlerine karşı merhametlidirler. Beyat-ı Rıdvan'a katılan sahabilerden Ebu Hubeyre, Aiz bin Amr el-Müzeni radıyallahu anh'dan rivayete göre bir gün Ebu Süfyan henüz Müslüman olmadığı halde henüz Müslüman olmadığı zaman aralarında Selman-ı Farisi, Süheyb-i Rumi ve Bilal-i Habeş'in de bulunduğu bir grup Müslümanın yanından geçti. Onu gören bu Müslümanlar Allah'ın kılıcı Allah düşmanını haklamadı dediler. فَقَالُوا وَاللّٰهِ مَا أَخَذَتْ سُيُوفُ اللّٰهِ مِنْ عَدُوِّ اللّٰهِ مَا أَخَذَهَا. <clears throat> Bunu duyan Hazreti Ebu Bekir şöyle dedi. أَتَقُولُونَ هَذَا لِشَيْخٍ <clears throat> Kureyş'in ve seyyidihim فَأَتَى النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem فَأَخْبَرَهُ فَقَالَ يَا أَبَا بَكْرٍ لَعَلَّكَ أَغْضَبْتَهُمْ لَئِنْ كُنْتَ أَغْضَبْتَهُمْ لَقَدْ أَغْضَبْتَ رَبَّكَ فَأَتَاهُمْ أَبُو بَكْرٍ فَقَالَ يَا إِخْوَتَهُ أَغْضَبْتُكُمْ قَالُوا لَا يَغْفِرُ اللّٰهُ لَكَ يَا أَخِي. Hazreti Ebu Bekir bu sözü Kureyş'in büyüğüne ve efendisine mi söylüyorsunuz dedi. Sonra da Peygamber Efendimizin yanına gelerek bu olayı kendisi Hazreti Ebu Bekir anlattı. O zaman Efendimiz Aleyhisselam, ey Ebu Bekir, bu sözünle belki de onları, yani o ilk Müslümanları gücendirdin. Eğer onları gücendirdiysen Rabbini de gücendirdin demektir buyurdu. Hazreti Ebu Bekir de hemen o yoksul Müslümanların yanına gelerek onlara şöyle dedi. Kardeşlerim, yoksa sizleri gücendirdim mi diye sordu. Onlar hayır, sana gücenmedik, Allah seni bağışlasın kardeş dediler. Hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. Bu hadis-i şeriften alınan dersler, müminler birbirlerine karşı yumuşak ve kibar davranmalıdırlar. Ancak iman eden kimseler kardeştirler ve birbirlerini sevmek mecburiyetindedirler. Sahabenin değeri hadiste anlatılmaktadır. İman eden kimseler iyi niyetle söylenen sözlere darılıp gücenmemelidirler. Burayı iletilen Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Sahabe-i kiramın, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.